Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Masterchef gibi bir oyun oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Aynen.
Bir yemek yap kapışması yapıyoruz. En güzel yemeği yapan kazanacak.
Ben tan ben tanıtayım arkadaşlar ne yapacağımı. Hamburger yapacağım. İçindekiler domates, soğan, hamburger köftelerim, hamburger ekmeğim, bir de kekik, sos için kekik, tuz, pul biber.
Arkadaşlar ben tanıtayım. Ee, Portakal aroması versin diye krem şantiye portakal aroması bundan elde ettik. Portakal aromasını. Petibör bisküvilerim var. Petibör bisküvilerim var. Süte bandırıp buraya dizeceğim. Sonra krem şantimiz var. O kadar.
Evet. Size
İsterseniz yapmaya başlayalım.
Aynen.
size verdiğimiz süre 15 dakika.
Evet.
Tamam.
Başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi batırıyorum suya. İşte iyice. Sonra buna koyuyoruz. Devam edelim. Petibörlerimizi diziyoruz teker teker sıra sırasıyla. Gördüğünüz gibi koparacağım. Şu boş kenarları kalıyor. Kenarlara koyacaksınız. Böyle.
Ben de domateslerimi doğruyorum arkadaşlar.
Spatulanızı şuraya bırakabilirsiniz. Kirlenmesin. Buyurun. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de domateslerimi doğruyorum.
Bakıyoruz. İkisi de şu an için iyi gidiyor.
Evet.
Muhammed'i tekrar bakalım. Öbür elinizi niye kullanmıyorsunuz?
Petibörleri alıyorum. Elim üç parmağım gitti. <laughs> Elim acıyor o yüzden elimi kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi şu boş kalan taraflara koyuyoruz bunu.
Ben de soğanlarımı doğruyorum arkadaşlar.
Hop kaldırıyoruz.
Bunları biz tadacağız arkadaşlar biliyorsunuz değil mi?
İki, her üründen iki parça.
Her üründen iki parça çıkması lazım.
Bundan 10 parça çıkar.
Yani servis tabağımızda iki tane görmek istiyoruz.
Keseceğiz yani bunları bir de.
Tekrar bakayım.
Şimdi sosunu hazırlayacağım.
Ya yanlış yaptım.
İlk başta karıştırayım. Ne oldu?
Şu an bize ne yapmaya çalışıyorsun?
Zehir.
Neyi?
Sos hazır diye.
Bence gayet güzel.
Bunlar sanki tuzlu diye biliyorum ama.
Yine de kendi bilir. Bir kişi tatlı yapmayı tercih etti. Sorduk. Ben tatlı da iyiyim dedi. Diye Osman da ben yemekte iyiyim dedi.
Süreniz azalıyor.
Bakalım ne yapıyorlar.
Beni çekmeyin.
Hangisinin en iyi yapabildikleri yemekleri yapıyorlar şu anda.
Hayatımda ilk defa yapıyorum.
Ama en iyi bunu seçtiniz yani yapabilirim dedin.
Dakika.
Krem şanti sürmem lazım. Pardon. Bandırıyoruz krem şantiye. Sonra üstüne sürüyoruz.
Yakınlaştırır mısınız krem şantiyi? Ben buraya bakmak istiyorum şu an.
Ee, evet oldu benim. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğim arkadaşlar.
Evet.
Tuz istedim.
Ee, yapıyor musunuz Muhammed Bey?
Yapıyorum.
Emin misiniz tatlınızdan güzel olacak mı?
Pek mutlu değilim.
Niye umutlu değilsiniz pastanızdan?
Spatula bozuk.
Spatula da değil sizin için.
Çık dışarı. <laughs> Çık dışarı. Sen nasıl spatulaya bozuk dersin? Çık dışarı.
Bizim her malzememiz verdiğimiz ekipmanlar aynıdır.
İstersen videoyu durdurayım ben bunu süreyim. Başlatalım.
Hayır.
Osman'ı tekrar gösterelim.
Evet arkadaşlar.
Nasıl pişirdiğini görelim lütfen.
Pişiriyor.
Yeter mi? Bana tek kat çıkacak ya.
İyi pişiriyor.
Tabii ki de.
Güzel oldu sen.
Mesleğimizdir.
Nasıl gidiyor?
E görüyorsunuz anlatmaya gerek yok. Bana soru sormayın.
Osman'ı alamadık buraya.
Osman hala pişirme aşamasında.
Gelir herhalde birazdan.
Güzel mi? Güzel. Muhammed hala birinci kattasın.
Olmuyor krem şanti şey bozuk.
Çık dışarı.
Dışarı Mustafa.
Malzemelerimize niye kötü diyorsun?
Spatula bozuk. Sürülmüyor.
Osman hala pişirme aşamasında.
Bir tanesini pişirdim.
Bravo Osman Bey.
Gösterelim lütfen.
Bakın. Diğer tarafında.
Fırını da temiz tutun. Yağlanmış. Muhammed senin amacın ne?
Olmuyor.
Sabahtan 15 dakika süre tüket.
Şu an ciddi bir sorun var bir kişinin ürününde.
7 dakika geçti arkadaşlar. Son 8 dakika.
Hocam. Hocam krem şanti bozuk hocam.
Çık dışarı diyorum sana. Bir daha dersen çıkarırım dışarı.
Yemin et.
Ne oluyor ya orada? Arkadaşlar çok az kaldı pişiyor.
Ama Osman için basit bir şey ya.
Ama iyi olduğunuz alanları sorduk size.
Ben tatlı hiç yapmadım ki.
Ne yiyeceğim?
Sanki biz bir gün zehirleneceğiz dışarıdan yemek söyleyelim mi?
Ben ilk kat bir kat yapayım yeter.
Aynen istediğiniz gibi.
Kesinlikle.
Arkadaşlar çok az kaldı.
Ben bir yardım almak istiyorum.
Pişiyor benim.
Ne yardımı? Bir soru hakkınız vardı. Ne istiyorsunuz?
Krem şantiyi sürmekte.
Bir yardım edebilir miyiz? Çok az.
Hayır, hayır, hayır.
Tamamdır.
Evet.
Osman'ın galiba bitti.
Evet.
Osman hemen sadece tabaklamaya geçiyor. İki tane tabak verelim Osman'a.
İki tabak mı?
Evet.
Hemen.
Muhammed beklesin orada.
Şöyle tabaklarımız burada.
Sekiz buçuk dakika oldu.
<laughs> Tamam bir dakikada benim için ekleyin.
15 dakika vermiştik size. Bakıyorum.
Soğanlar ağzımıza acı tadı gelmesin lütfen.
Benimkinde acı tadı gelebilir. İçine tükürdüm biraz.
Çık dışarı.
Saygısızlık yapmayın lütfen.
Ha, Oldu. Ay ilk defa tatlı yapıyorum.
Osman sanki bitirmek üzere.
Yok bir tane önemli değil tadı önemli bir kere.
Evet.
Bir kere o, o hazır aldı köfteleri yapmadı bile köfteleri yani.
Krem şantiyi sen yaptın mı?
Evet.
Bisküviyi yaptın mı?
Evet.
Hayır. Arkadaşlar zaman azalıyor lütfen. Krem şantide vakit kaybedeceğinize bitirmeye bakın.
Krem şanti zaten bir krem şanti kaldı sadece.
Tamam. Tamam oldu o.
Artık oldu yani.
Evet artık oldu.
Muhammed.
Komple kapatmaya çalışmana gerek yok yani.
Evet.
Yo yo yayıyorum çok krem şanti var.
Şimdi bombolorunu koy. Bumbolorunu.
Koyacağım birazdan bir dakika.
Yani Muhammed bunu kullandı.
Bu ürünü seçti.
Portakal aroması kullanmak için.
Evet arkadaşlar benim hazır şu an.
Hazır mı?
Osman sana bir taktik vereyim mi?
Hayır.
Tamam.
Hayır.
Kekiği çok severiz biz.
Tamam.
Hayır o değildi.
Sever misin abi?
Ne?
O değildi.
Tamam.
5 dakikan var. 5 dakikada onları tosta batırabilirsin diyecektim. Bastırabilirsin diyecektim.
Tamam o zaman.
Ürünü sen bul. Ekipmanı sen bul.
Evet.
Yardımcı olabilirsin istersen size.
Bana yardımcı olun azıcık.
Hayır, olamam.
Tost makinesi nerede?
İşte ekipmanı kendiniz bulacaksınız.
Sana da çok büyük bir yarışmadayız.
Osman Bey hala ekipmanı aramakta.
Hocam bu yemekten sonra zehirlenebilirsiniz. Tamam. Bitti. Yakın çekim alalım.
Şu mu?
Çekme o kadar, o kadar çekme.
Aa,
Uzaktan güzel gözüküyor.
Aa, buldum.
ocak hmm, ocağa yardımcı olalım.
Buldum.
Aa, ocak tost makinesi. Yerleştirecek tüpte.
Öbür tost makinesi de var istersen onu bulabilirsen.
Yok ben bununla yapacağım. Nerede? Fiş nerede?
Tüpe gidin. <laughs> Ocak tost makinesi.
Ocak tost makinesi o.
Kaç dakikamız var?
5.
Tamam daha varmış.
Osman şöyle ocak tost makinesine yerleştirdi.
Yakın çekim alalım. Yakın çekim alalım.
Bir tanesini yap daha.
Başka bir şey ekleyecek misiniz?
Gördüğünüz gibi. Başka malzemem yok.
Değil, yakarsan sorun senin.
Aynen.
Üstlenmeyi. Ay Muhammed
Muhammed'e de tabak verelim.
Şefim nasıl oldu şefim? Beni çekme ya. Yemeği çek, şaheseri çek ya.
güzel gözüküyor.
Baya güzel.
Galiba üstüne kalmadı.
Baya baya iyi. Muhteşem.
Tabii ki kim yaptı ben ben yapmasam kim güzel olacak? Hediye ablanın Hediye abla senin tatlarını ö- Sibel abla ceza diye buluyor.
Muha.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Osman hala cebelleşiyor tost yapmakta.
Yes. Yalnız süresi yetmezse kazanıyorum.
Osman şöyle, Osman şöyle
Artık gösterin şu çocuğu ya.
Göstermiyor.
çeviriyor. Ve
Görüntüsü kötü olabilir.
Bence yeter bu kadar.
sen bilirsin. Hemen sunuma geçmen lazım.
Yakarsan
12 dakika oldu.
Kaç dakikamız var?
son.
3
Ama bunu buzdolabına koymam lazım.
Tamam yeter yeter.
Hemen koy, hemen koş, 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 koş. Hemen buzluğa koş.
Yeter bence.
Bence ben yemeğim hazır.
Oradan koş.
Bence bir 5 dakika bu buzdolabında dursun. Sonra başlatalım.
Yeter yeter ben çok yaptım.
Tamam.
Yeter Sibel abla.
Tamam kendi
Benim yemeğim bitti. Krem şanti yiyor kameraman. Kameraman buzdolabını çek yarım yakın çekim alalım.
tabaklarını istersen buraya getir.
Buzdolabını çekmeyelim.
Süper. Balkon kapısını kapatırız.
Elimi yıkayacağım.
Yapıştı. Yapıştı. Yardım istiyor.
Arkadaşlar biraz gırgır şamata yapalım. Arkadaşlar bitti gördüğünüz gibi.
Tost makinesi bulan.
Kaşık yok mu ya? Şunu kemirelim.
Telefon. Anne. Esma.
Esma tıbbi lab...
Tıbbi labirenti mi kazandı?
Pardon.
Olsun abi.
Son
Osman'ın
Hemen.
aşamamız krem şantiyi yemek.
servisini gösterelim sanki ekmekleri <laughs> dökülmüş.
Evet.
Neyse hazır mı?
Buzdolabında.
Mutfağı topluyorlar son iki dakikaları.
Allah iki dakika kaldı.
Benim yemeğim bitti ki ben neyin heyecanlıyım ya. Benim yemeğim bitti zaten.
Yemen hala dolapta.
Tamam işte onun sunumuzu sonra yaparım ben.
Hayır, 15 dakika. Son 15, 15 dakika verdik. 15 dakika içinde tabaklar da hazır olmak
Ver.
Peçete var mı?
zorunda.
Peçete.
Diye.
Mutfakta olur her şey herhalde.
Ne yapıyorum?
Peçete var mı?
Süt güzelmiş.
Aman hızlı iki dakikam kaldı.
Tamam onu kullan.
Allah ya.
Tamam, 2 dakika içinde tabak hazır olmalı.
Tamam. Evet tamam. Son iki dakika.
Ya bu daha donmadı ki ya. Birazcık daha kal.
Çıkarman lazım.
E, Çıkarman lazım.
Birazcık daha kalsın.
Ya riske atıp vermeyeceksin. <laughs> Ya da şimdi gider al çıkarırsın bize verirsin.
Belki eliyle yemek isteyen, istemeyenler olacak o yüzden.
Yarım e, yarıya böl lütfen. Biz öyle ha- insan
Ben öyle yerim.
Gelsiniz buradan.
Tamam.
Sen ya.
Böyle mi yiyelim?
Evet.
Biz tabakta servis istiyoruz. Restoranda karşımıza tabakta geliyor.
Restoran mıyız biz?
Kürdan var mı böyle saplı böyle?
Al <laughs> Al kürdanı.
Bıçak verin de bunu ki bunu bir keser misiniz?
Ver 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 çabuk. Kaç dakika?
Sen kesecek.
Ver.
Ben dağıtırım.
Ver.
Siz bilirsiniz.
Verin alayım.
Verir misiniz?
Hijyen hiç yok. Onun kullandığı bıçağı alıp o kullan.
Yıkadım orada.
Hediye Hanım siz nasıl istersiniz? Böleyim mi sizinkini de?
Bölmeyin.
Tamam.
Hiç gerek yok. Ben dokuyu merak ediyorum. Canım kürdan.
Çatalla belki.
Ben tadıma geçiyorum.
Tabakta yenilmeyecek hiçbir şey olmamalı. Bunu da söyleyeyim.
Ne?
Muhammed'in galiba bir kat olduğu için yapışmış.
Tamam o zaman. Bir şey diyeceğim. Sunum olarak böyle olabilir mi?
Şey verin.
Spatula nerede?
Hayır, hayır.
Spatula
Dakika. Son bir dakika.
de korkuyorum. Ambulans var mı?
Benim tamam. Bakın benimkime arkadaşlar.
Bayağı iyi. Tamam.
Tamam ilk ben yemeye başlayayım.
Bir. T.
Ve
Kaldır. Kaldır çabuk.
Bunu alayım ben burada yiyeyim.
ben
Tabağınızın başına geçin.
çat başlıyorum. Benim elimi çeker misin?
Başla. Evet. <laughs> Çekerim.
Şimdi ben <laughs> ilk başta şundan şundan başlıyorum.
Oha çok güzel olmuş.
Geç tabağının başına.
Dur.
Nasıl yaptığını soracağız. Lütfen geçer misin?
Yalnız tadı muhteşem.
Şöyle arkadaşlar gösteriyorum.
Tadı çok güzel olmuş ben yedim.
Nasıl?
Anlamadım.
Ben de tadına bakayım.
Aa sevdiniz.
<laughs> Ben daha tatmadım.
Tadı muhteşem olmuş bu arada.
Dur biraz daha bakacağım.
Nasıl yaptığını anlatır mısın?
Evet.
Şimdi ilk başta şey bisküvitleri, <laughs> bisküvitleri. Oo sevdim o yiyorlar. Yok ben anlatmıyorum iyi ya.
Ya gelin benimkime şimdi.
Hadi hayır bir kere biz anlamadık.
Tadını anlamak için.
Tamam hadi gelin sıra
Tamam.
Lütfen tabağının başına geç soru soracağız size.
benimkime.
Dokunma tabağına yoksa eğlenirsin.
Dokunma tabağa hiçbir ekleme olmayacak tabağa.
Yo ben bunu yiyeceğim. O yüzden söylüyorum.
Öyle alayım. Ben de
Siz böyle istemediniz mi sizin tabağınızda Hediye Hanım?
Şöyle.
olsun.
Bir tadına bakalım.
Ben sadece gösterebilirim.
Nasıl? Nasıl?
Aa çiğ kalmış.
Nasıl?
Nasıl yaptığını anlatır mısın?
Yaptım yani.
Valla. Ben
Evet ilk başta tabii bunları doğradım.
Eğlenirsin.
Yok kendim aldım oradan.
Bunları doğradım.
Hayır.
Bir daha yapma öyle şeyler.
Alamazsın yasak.
Tamam görmediniz. Sıkıntı yok.
Sonra bunları tost makinesiyle tabii şey yaptım biraz ısıttım. Biraz ısıtıcı.
Yakmış.
Yakmadım.
Domatesi niye böyle kalın kalın doğradı?
Evet neden kalın kalın doğradınız?
Bilemiyorum.
<laughs> Kaza. Yalnız tatlı çok güzel olmuş.
Meslek sırrı.
Ha.
Biz bir beş dakika konuşalım.
Konuşalım.
Tabağımı yiyebilir miyim?
Böyle bir tabağını çekelim.
Benim, benim tabağımı çekin. Bak çok güzel. Ama yediler şimdi. Ben benim sunumum çok güzeldi gördünüz zaten.
Biz bir konuşalım kamera...
Sen, sen Muhammed. Hı.
Yani.
İnsan içinde kulak kulak konuşulur mu?
Osmanlı'da. Hiçbir türlü yok.
Nasıl olaylar görüntü kötü anlatabilir. Değil mi?
Evet, Osmanlı'da.
Normalde Hı?
Ne oluyor orada fısı fısı?
Osmanlı'da. Şimdi biz e, ikiye iki kişiyiz zaten.
<laughs> Üç kişiler.
İki.
Tekrar bir tane.
<laughs> Oha ya doymuyorlar.
Tekrar tadalım. Osman'ınkini tekrar tatmak istiyoruz.
Tadım kaşığı getiriyorum.
Ve şunu soralım tekrar.
Buyurun.
Buyurun.
Neye gülüyorsunuz?
Doymadılar ya.
Yok korkmuyorum.
Hediye, hayır Hediye Hanım bunu böyle istedi.
Bak size yeni çatal çıkardım.
Sen kes geliyoruz.
O size yeni çıkarmadı.
Bir tekrar bakalım.
Çok güzel olmuş bari tadı.
Çok kararsız kaldık.
Tadı çok güzel var.
Evet.
<laughs> Oo nasıl yiyor? İkisini üst üste alıp yiyor. Yavaş ya. Arkadaşlar tarifini veririm. İzlediniz zaten videoda. Muhteşem olmuş ya. Yok öyle bir tatlı ya.
Ama çok şekerli seninki de.
E ne yapayım krem şanti öyle.
Biraz içinden geçmiş olabilirim.
Topla şu etrafını.
Ne bağırıyorsun?
Baharat olarak ne kullandın?
Ee, kekik, pul biber bir de biraz tuz.
Hiç kekik tadı gelmiyor.
Yo çok kullandım. Damak tadın yoktur senin.
Sen şefinle nasıl konuşuyorsun böyle?
Şefim?
Çık dışarı. Çık.
Geri geldim şefim.
Yani. Tamam. Biz bir konuşalım.
Beğendi beğendi.
Sen açsın bence. Şu an.
Aç geldim de.
Hemen ben de.
Şimdi tabağınızın başına geçer misin? Ben açıklıyorum.
Baş, taban başına. Taban başına geçin.
Birinizde ciddi bir problem var.
Evet. Birinizde de aşırı bir tat var. Ay, şeker tadı çok geliyor.
Sendeki problem tabağının görseli hiç iyi değil.
Ha.
Görsel önemli değil hocam tatlı önemlidir.
Ama
Sendeki problem köfte çiğdi.
<laughs> Oh yes kazandım zaten önemli olan köftesi.
köfte çiğ değil. Köfte
Hayır, köfte çiğdi. Bu yüzden biz Muhammed'i seçiyoruz.
Önemli olan o. Oo, ne oldu? Ne oldu?
üzülmeyin. Biz Muhammed'inkini tekrar yemek.
Üzülmeyin. Geç başına.
Çok güzel olmuş değil mi?
Tadı iyi. Mo- Osman'ın gene de tek.
Oha ya.
Acıktık ama.
Kamera arkasında Sibel Hanım'a göstereceğim ben.
Niye?
Sen dedin ki ben bir sos hazırlayacağım. Sos baharat karışımı değildir.
Hı.
Nedir?
Bunu bilmelisin.
Evet.
Baharat
Kendisi çok biliyor.
yani sos
Bir de portakal <laughs> yatağında bir tane.
yani portakal yatağında ay bisküvi yatağında portakallı krem şanti yaptı bize.
Hı.
Yani sen de çok kötüsün. Çok kötüsünün arasından en iyisini seçmeye çalıştık.
Ben de ben seviyorum.
Ne göz gözler ya seni tatlıların ceza olarak seçiyorlar. Sibel öyle seçiyor.
Neyse arkadaşlar.
Güzel olmamış mı ama tadı?
Abone olun.
Güzeldi.
Tadı güzel olmuş mu?
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı
Ve bu
Tadı güzel olmuş mu?
unutmayın.
Olmuş olmuş.
bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız beğenin.
Beğenin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tarifi alabilirsiniz.
Ben güzel yaptım arkadaşlar.
Tarifi şu an hatırlamıyorum.
Damak tatları yok şeflerin.
Unuttum.